Az evvel bir bağırış çağırış mı oldu ha reis? Yoksa onu da düşümde mi gördüm?
Oldu ya. Horozcu ortalığı velveleye verdi yine.
Verir. Adetindendir. Sal yapabildiniz mi ağam?
Kolay olmayacak yapmak. Ama eninde sonunda yapacağız aslanım, sen merak etmeyiz.
Bu kuşlar bizim Midilli'den de geçerdi değil mi ağam?
Doğru ya. Bizim oradan da geçerdi.
Midilli'deki yıllarımızı geldi aklıma ağam. Babamızın gölgesinde, anamızın sofrasında bütün kardeşler oturduk ya. Kuşlar görünce bir an özlem çöktü içime.
Senin de yüreğine derya sevdasını ben zerk ettim. Kendi ardımdan belalara sürükledim seni. Bu halinin bile müsebbibi benim.
Olur mu ağa reis? Ben senden razıyım. Allah da senden razı olsun. Tek dileğim dünya gözüyle kendi gemimizi görmek.
Sen merak etme aslanım. Gemimizi de alacağız. Akdeniz'e kılıcımızı da vuracağız. Sen dinlen. Dinlen yiğidim. Gülle topuk. Horozcu. Bu kuşlar bizim oradan da geçerdi. Kışlakçıdır bunlar.
E ya. Havalar biraz soğudu mu cenuba doğru sıcağa gider bunlar.
Ağalar, siz benimle eğleşir misiniz? Kuş olup nasıl uçacağız buradan?
Bunların kursakları da küçük olur değil mi Horozcu?
Doğru dersin Baba Oruç. O sebepten dura kalka giderler. Kısa mesafedir göçleri. Tarla bulup tohum yiye yiye giderler.
İşte Gülle Topuk İskender. Demek ki kuşların uçtuğu istikamette tarlası, tohumu, ekini olan bir kara parçası vardır. Belki kuş olup uçamayız. Ama balık olup deryaya dalarız.
Hemen hazırlanalım o vakit.
Sen burada bekle. Gittiğimiz yerde neyle karşılaşacağımız meçhul. Millete refakat edecek, başlarında duracak biri olsun.
Olmaz öyle şey. Horozcu durur işte.
Baba Oruç kibarlığından lafın tamamını demez İskender ağa. Biri burada dursun derken aklı başında biri dursun demek ister. Ben olmam o sebepten.
Misketle Yareli'yi de al yanımıza. Kuşların gittiği istikamete doğru yüzeceğiz. Allah'ın izniyle bir kara parçası buluruz. Belki bizi İskenderiye'ye götürecek bir gemi bile buluruz ha?
Haydi. Allah utandırmasın.
Misket, Yareli, de haydi.